Evet değerli Yiğit T V izleyicilerimiz, <clears throat> Ali Özyiğit'le Analiz programımıza hoş geldiniz. Ee, yayınlarımız başlasın istiyorsanız sonra Nihat Genç'in tweetini yorumlayacağım sizlerle. Ee, daha doğrusu beraber değerlendireceğiz. Şu anda e, Facebook ve YouTube üzerinden canlı yayındayız. Ee, yayınlarımızı paylaşmayı, e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şöyle yayınlarımıza bir bakalım, yayınlarımız nasıl gidiyor. Az sonra e, dediğim gibi e, bu canlı yayının videosunun <coughs> pardon canlı yayın videosunun başında gördüğünüz gibi Nihat Genç'in tweetini değerlendireceğim. <coughs> Pardon. E, şöyle yayınlarımıza bir bakalım istiyorsanız. Evet, gayet iyi ses görüntü kalitemiz. YouTube'a da bakalım. Şu anda iki yerden yayın yapıyorum değerli e, Yiğit T V izleyicilerimiz. Yiğit T V'nin YouTube kanalı ve Facebook kanalı. E, Facebook'ta e, canlı yayın yapıyoruz. Evet. <coughs> e, yorumlarınızı eksik etmeyiniz değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. Hepiniz teker teker hoş geldiniz. Ali Özyiğit'le Analiz programımızın özel bölümüne canlı yayındayız. Bugün neyi değerlendireceğiz? Bugün dediğim gibi sıcak gelişme olan Haşim Kılıç meselesini, yazar Nihat Genç'in açıklamalarını değerlendireceğim. E, Millet İttifakı'nın adayını değerlendireceğim. Kim olabilir, kim olamaz? E, bunların yorumunu yapacağım sizlere. Beraber yorumlayacağız daha doğrusu. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. İsterseniz şöyle bir e, Nihat Genç'in e, o tweetini ekranlarınıza yansıtalım. E, pardon, hemen yansıtacağım sizlere. Sanırım ekranlarınız, evet şu anda ekranlarınıza size yansıdı. Görüyorsunuz hemen alt köşede e, ekranlara yansıdı. E, görüyorsunuz. Ne diyor burada e, Nihat Genç? Rezil şu şekilde tweet'i değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. Bu arada bu saatte yayın yapıyorum. Çünkü hem cumartesi hem de e, eminiz ki, eminim ki e, çoğunuz ayakta. Çünkü e, sahur bekliyorsunuz. Sahura doğru gidiyorsunuz. E, bu arada Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum Ramazan'ın değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, hemen Nihat Genç'in o tweetini okuyalım. E, bu gündeme bomba gibi düşen tweet şu şekilde. E, siz de görüyorsunuz. Rezil rüsva olmaya doymadınız diyor. Kime diyor? Az sonra anlayacaksınız.
Yeni bir Ekmeleddin vakası daha ünlem işaretiyle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı iki nokta üst üste Haşim Kılıç. Allah daha beter etsin diye beddua etmiş. Tabii ki Nihat Genç'in bu e, saçmalamalarını biliyoruz değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, yani Millet İttifakı'na sürekli saldıran, hakaret eden, küfür eden e, bir üslup. Yani bunu da belki hani Millet İttifakı'nı karıştırmak amacıyla e, Zafer Partisi ve Ümit Özdağ'ın Mansur Yavaş'ta yaptığı gibi burada da böyle bir şey yapmış olabilir. E, şöyle bir izleyici sayımıza bir bakalım. Yorumlarınız var mı? E, şöyle bir e, hemen bakalım kaç kişi izliyor, ne kadar izliyor. Bir şu anda göremiyorum. Şu sesini kısalım, pardon. E, şu hemen şu şeyi bir alayım ekrandan. E, Nihat Genç'in tweetini. E, o sizlere gözükmesin. E, evet, tamam. Hmm, tek başına yayın yaptığım için değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, dediğim gibi değerli Yiğit T V izleyicilerimiz, Nihat Genç'in bu bir manipülasyon operasyonu olabilir. Millet İttifakı'na zaten düşman, e, yani altı parti liderine zaten düşman olduğu için böyle bir manipülasyon yapmış olabilir Nihat Genç. E, Nihat Genç'ten e, isterseniz Millet İttifakı'nın adayı kim olacak onu değerlendireyim. Millet İttifakı'nın adayı, yani ben bunu Facebook'ta da yazdım değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, ya Mansur Yavaş, İmamoğlu biliyorsunuz açıklama yaptı Fox T V'de. Ya Mansur Yavaş ya da e, C H P lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi e, olabilir e, değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, tabii ki e, Mansur Yavaş şu anda ağır basıyor. Yani vatandaşın gönlüne daha doğrusu ağır basıyor ama e, şöyle, yani bu bizim milliyetçiler e, şöyle değerlendiriyor. Bizim oyumuz herhalde iki ile çarpılacak. Bu arada en çok ben isterim Mansur Yavaş ama oy alabilir mi alamaz mı? E, onu değerlendirmek lazım. Yani Kılıçdaroğlu olduğu zaman İYİ Parti, C H P ve artı H D P tabanının yüzde doksanı, yani üç üç beş küskün olabilir ama yüzde doksanı konsolize olabilir. A K P'den oy çekemez mi? Çeker. Nasıl çeker? E, Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını işte Davutoğlu, Ali Babacan, Meral Akşener, işte ne bileyim Saadet Partisi lideri Karamanoğlu, bunlara verdiği zaman partilerin tabanı da konsolide olacağı için e, değerli Yiğit T V izleyicilerimiz, e, bu şekilde bir oy kayışı olur. Yani merkez sağdan, yani bizim e, partilerimiz, bizim liderlerimiz iktidara geliyor diye e, merkez sağ seçmene oy verebilir ufak tefek de olsa. Zaten dediğim gibi C H P, İYİ Parti, H D P tabanı yüzde doksan e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verir.
Mansur Yavaş'ta ise tabii ki C H P ve İYİ Partiler, hatta M H P'liler oy verir. Yani yüzde kırk beşe zaten yüzde kırk beşle başlar Mansur Yavaş. Ama buradaki işte H D P tabanı, işte yarısı sandığa gitmeyebilir, yarısı gider. Yani atıyorum Ankara'daki Kürtler oy verebilir ama Diyarbakır'daki Kürtler ne oy verir Mansur Yavaş'a? İşte bu kocaman soru işareti. Diyarbakır'daki Kürtler yüzde altmış, yani bir seçim olsa yüzde altmış Kılıçdaroğlu çıkar ama e, Mansur Yavaş ne çıkar bilmiyoruz Diyarbakır'da. Ankara'da verir ki verdi zaten. Haymana'daki Kürtler, yani oradaki Kürt ilçelere bakın, seçimlerde oyunu Mansur Yavaş'a verdi Ankara'da. Yani hemşeriler olduğu için, Mansur Yavaş'ı destekledik, destekledikleri için. Ama Ankara'da işte Diyarbakır'daki Kürtler işte o koskocaman bir soru işareti veya Hakkari'deki, yani sandığa gitmeme olabilir. Ee, dediğim gibi yüzde kırk beşte başlar Mansur Yavaş, e, üste doğru çıkabilir. Ama Kemal Bey üç partinin tabanında olacağı için yüzde kırk yedilerde başlayabilir. Yani arada bir yüzde kırk yedi, yüzde kırk sekiz bu e, tabanda başlayabilir Kemal Bey. Onu söyleyeyim. E, değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. E, şöyle bir bakalım hemen yorumlarınız var mı? Facebook ve e, YouTube'dan aynı anda canlı yayındayız. Şöyle yorumlarınıza hemen bakalım. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz mutlaka. E, değerli Yiğit T V izleyicilerimiz. YouTube'a bakalım. Belki YouTube'da vardır yorum. Şu anda yorumlarınıza bakıyorum. Nihat Genç'in açıklamalarını değerlendirdim yeni gelen izleyicilerimiz için. Zaten bu canlı yayın videosunu geriye sararak veya kaydolduğu, e, izlediğimiz yere kaydolduğu için oradan da izleyebilirsiniz. E, YouTube'a bakalım hemen. E, YouTube'da da şu anda e, yorum yok. E, isterseniz yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim. Değerli Yiğit T V izleyicilerimiz, bu kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Hem Facebook hem YouTube e, kanallarımıza, sayfalarımıza abone olup beğenmeyi, bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Bir dahaki Ali Özyiğit'le Analiz ve diğer programlarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli Yiğit T V izleyicilerimiz.